Merhaba arkadaşlar, dünya koronavirüs ile mücadele ederken hayatını kaybedenlerin oranı yüzde yetmiş beşe kadar çıkan yeni hastalık kapıda, Nipah virüsü yeni adı. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Hayatını kaybedenlerin oranı yüzde kırk ila yetmiş beş arasında değişiyor. Meyve yarasalarının Nipah virüsünde doğal konağı olduğunu belirten Nipah virüsünün tedavisi yok ve yüksek hayatını kaybedenlerin oranına neden oluyor. Salgının nerede meydana geldiğine bağlı olarak hayatını kaybedenlerin oranı yüzde kırk ila yetmiş beş arasında değişiyor ifadelerini kullandı. Şu an dünyada yaklaşık yedi yüz insanın Nipah virüsüne yakalandığını tahmin edildiğini ve enfekte olanların yüzde ellisi ila yetmiş beşinin hayatını kaybettiği duyuruldu. Wuhan'daki yeni tip koronavirüs örnekleriyle incelendikten bir gün sonra Taylandlı virolog Supaporn Bangkok'taki Kızıl Haç'ı gelişen bulaşıcı hastalık sağlık bilimleri merkezine yönetiyor. Son on yıldır ise hayvanlardan insanlara sıçrayabilen hastalıkları tespit etmek ve durdurmak için dünya çapında proje yer alıyor. Ancak dünya koronavirüs ile boğuşurken bile şimdiden bir sonraki salgının peşinde açıklamalarında da bulundu. Yani Yani açıklamalarda dünya şu anda koronavirüs ile, e, uğraşırken bir de yeni virüsler kapıda dedi. Çünkü yeni bir Nipah virüsü var dedi. Adı da Adı Nipah virüsü ve bu virüsün şu anda dünyada yedi yüz insana enfekte olduğu, yani bulaştığı belirtiliyor ki bu sadece yedi yüz insanın bulaştığını biliniyor ve daha birçok insana bulaşmış olabilir. Bunlar daha bilinmiyor ve bu virüsün insanlara yüzde kırk ila yüzde yetmiş beşe kadar varacak hayatını kaybetme oranının, e, olduğu açıklanıldı Dünya Sağlık Örgütü tarafından da. Videomuzun sonuna geldik. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.